Karahisar şivesi öğreniyorum. Ders 1.
Afyonkarahisar şivesi sosyal medyada ders konusu oldu.
Cümlesini Karahisar diline çevirdiğimiz zaman
Garahisarlıyın adlı Facebook sayfasından yayınlanan videoda Afyonkarahisar'ın konuşma şivesi ele alındı.
Cümlesini Karahisar diline çevirdiğimiz zaman lan kelimesindeki sondaki N harfi okunmaz. Yani la. Karahisar dilinde öyle Ankaralılar gibi la sert söylenmez, kestirilip atılmaz. A harfi E, A şeklinde uzatılır. Arapçadaki ayn harfi gibi. Şimdi okuyalım. La. Aynen. Bir kere daha. La. Süper. Sadıç kelimesinde ise ortadaki yumuşak G, Türkçede de olduğu gibi pek bir önemsenmez. Okunmasa da olur. Sadıç. İlk hecedeki A ya da E gibi ünlüler uzatılarak söylenir. Sadıç. La, sadıç. Çok güzel. Ne yapıyorsun kelimesini incelediğimizde Karahisar dilinde yapmak fiili genelde etmek fiili ile aynı anlamda kullanılır. Yani ne ediyorsun? Bir Karahisarlı için zaman kipinin ve kişi ekinin hiçbir önemi yoktur. Laf ortaya atılır. Ne ediyorsun? Karahisarlı dilinde bir kelimenin sondaki harfiyle sonraki kelimenin baş harfi aynıysa vakit kaybetmeye gerek yoktur. Ne ediyorsun? Biraz önce de söylediğimiz gibi ilk hecedeki ünlü harf uzatılır. Ne ediyorsun? Evet, baştan okuyalım. La sadıç, ne ediyorsun la?
Bu video şimdiden 117 bin defa görüntülendi. 2000 kişi de bu videoyu paylaştı.
Öyle Ankaralılar gibi la sert söyle.